Evet, Munzur Dağları'na kar yağmış yani. Olamaz böyle bir şey ya. Temmuz'un 5'i. Ve ülkenin birçok yerine kar yağdı. Evet, dağlarda, millet yaylada, hayvanlar, küçük çocuklar. İklim değişikliği mahvediyor gerçekten.
Evet, Munzur Dağları'na taze kar yağdı. Gerçekten felaket. Şu anda insanlarımız yaylada çocuklarıyla beraber, küçük çocuklar da var. İnşallah Allah yardımcıları olsun. İnşallah bir şey olmaz. Yani gerçekten bu bizi üzüyor. İklim değişikliği her şeyin, felaketin geleceğini gösteriyor bize.